Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye ile Age of History 2'de Kurtuluş Savaşı'na devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olup bir de like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi. Bizim vasalımız bu Osmanlı İmparatorluğu ve sadece İstanbul Osmanlı İmparatorluğu'nun. Ben de arkadaşlar onları ihlak etmeye çalışacağım. Şimdi hemen
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
şöyle hakaret ederek eksi 10'a kadar düşürmeye çalışacağım ve
Sövme anama sövme.
ederek eksi 10'a kadar düşürmeye çalışacağım ve düştü, evet. Ben de arkadaşlar bir dakika dur. Ultimatum göndererek ihlak talebi edip diyeceğim ki eğer ki kabul etmezsen seni 12.000 askerle şey yapacağım, işgal edeceğim dedim. Eğer ki bunu kabul etmezlerse direkt savaş açacağız. Çünkü İtalya eğer Osmanlı İmparatorluğu'na savaş açarsa İstanbul bizim elimizden gitmiş oluyor. Ve evet, kabul ettiler. Güzel oldu. Artık İstanbul da bizim oldu böylece. Birazcık hile kullanmış olduk ama yapmamız gerekiyordu. Yoksa İngilizler Osmanlı'yı daha doğrusu yok edebilirlerdi. Şimdi arkadaşlar bugünkü hedefimiz yine Yunanistan'a dalmak olacak. İkinci Yunanistan Harbi'ni yapacağız. Arkadaşlar bir de burada Çerkesya'ya da dalabiliriz. Çerkesya'yı ve Azerbaycan'ı ve Dağıstan'ı da alabiliriz. Yani bildiğin Kafkas devletlerinin hepsinin içinden geçmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar sesim çok kötü çünkü boğazım o kadar kötü ağrıyor ki yani anlatacak seviyem bile yok şu anda. Arkadaşlar o zaman biz hemen bir şey yapalım. Hazırlanmaya başlayalım şu İtalya diyorum Yunanistan seferine. Bu arada İngiltere ordularını buraya çıkarmış. Bu arada İngiltere ile hemen bir saldırmazlık paktı imzalayalım. Şu nerede abi? Aynen, saldırmazlık paktı imzalıyorum. İtalya'da aynı şekilde saldırmazlık paktı imzalıyorum. Fransa'da da saldırmazlık paktı imzalıyorum. Böylece bunlar bize saldırmayacaklar ve güzel olacak. Hatta şuradan zaten Birleşik Krallık'ta imzalamıştık. Kaçar Hanedanı'yla da aslında ilişkileri geliştirip müttefik olmak istiyorum. Hatta ittifak teklif etsem kabul etmiyorlarmış. O zaman şöyle hemen bir ilerleyelim arkadaşlar. 12 binlik ordu Ankara'da, başkentte zaten duruyor. Kaçar Hanedanı kabul etmemiş ama diğer bütün büyük devletler kabul etmiş. Güzel. Şöyle birazcık daha ilerleyelim. Paramız artsın. 12 binlik orduyu hemen şöyle İstanbul sınırına dizmek istiyorum. İstanbul'dan Yunanistan'a dalacağız. Bu arada İstanbul bizim için çok iyi bir ekonomik kaynak. Orayı yani iyi ki vasallaştırmadık. Yani ihlak ettik iyi ki orayı. Şimdi hemen Ankara'dan birazcık ordu basım işlemi yapalım. Şuradan 7000'lik ordu yine gitsin. Yunanistan'ın bütün hepsini almak istiyorum arkadaşlar. Böylece Balkan devletlerinde de savaş ilan edebileceğiz. Yani Osmanlı, bir dakika ne oluyor lan? Eskiden Osmanlı olan bu Balkan devletlerini tekrardan Türkiye devletine katmak isteyeceğiz.
Şöyle birazcık daha asker alma işlemi yapalım. Burada da asimilasyonlar bitmemesine rağmen iyi bir ordu çıkıyor. 23 binlik bir ordu çıktı ve bu arada ekonomileri 71 binmiş. Yani bence bir 40 binlik bir orduyla dağılsak alabiliriz. Evet, paramız bitti. Ama işte birazcık paramız olmadığı için yani çok az para geliyor. Gelir başımız 4000 tur başına. Şöyle hemen şunu kapatalım. Buralardan da asker basacağım. Ne olur ne olmaz. Ya aslında direkt şimdi savaşımızı ilan edebiliriz. Zaten ilk Yunanistan Harbi'nde topraklarımızdan atmıştık Yunanistan'ı. Bu arada Kaçar'la da bayağı iyi aramız oldu. İttifak teklif etsem yüksek diyor. Bakalım. Ve evet arkadaşlar, Kaçar Hanedanı'yla da ittifak olduk. Güzel, yani orada bir büyük gücü kendimizden şey yapmış olduk. Azerbaycan bu arada Kaçar'la savaşta sanırım ve Azerbaycan bayağı büyümüş. Bak bu güzel olmadı çünkü bizim hedeflerimizden bir tanesi Azerbaycan dalmaktı. Şöyle arkadaşlar, ben Yunanistan savaşımı 14 tur boyunca savaş açamıyorum. Doğru. O zaman bir 14 tur boyunca para biriktirelim arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yunanistan'la savaşmama şeyimiz bitmiş. Yani barışımız bitmiş. Bu arada Kaçar Hanedanı da içinden geçti Azerbaycan'ın. Burada bir Afganistan toprağı niye var bilmiyorum. Bir dakika, Afgan'la da mı savaştı? Evet. Afgan'la da savaştı bunlar. Gerçekten biz kötü bir mi devlet olduk bilmiyorum. Çünkü Afganistan emirliği bayağı güçlü gözüküyor. Ama belki Kaçar Hanedanı onlar alabilir. Bilmiyorum. Çok kıyaslayacağız yani bunlar. Çünkü birisi 25. birisi 26. Yani ne olacağı belli olmaz. O zaman arkadaşlar ben Yunanistan savaşımı ilan ediyorum. Kaçar'da savaşa davet etmiyorum çünkü sıkıntı çıkmasın oradan. Hemen şöyle adalara bir şekilde şeyimizi yapacağız. Bu arada 24 binlik ordumuz güzel. Orada bir zafer aldık. 387'lik orduyla daldılar ama hiçbir şey olmaz. Şöyle bir şu kadarcık orduyla bir ilerleyelim oraya. Evet, bir şey olmaz oradan. Güzel. Güzel güzel gidiyoruz ya. Bayağı iyi gidiyoruz. Şöyle 1400'lük ordumuz oraya gitsin hemen. Şuraya bir çıkarma yapacağım. Neresiymiş adı? Heraklion. Heraklion. Değişik bir ismi var. Hatta oraya çıkarma yapmak için şu kadarcık orduyla gidelim. Çünkü sıkıntı çıkabilir. Yani oraya ben normalde daldığımda güçlü oluyor orası. 15 binlik orduyla da tekrardan devam ediyoruz. Bu arada <clears throat> arkadaşlar özür dilerim, sesim çok kötü dediğim gibi. Yani gerçekten çok kötü bir sesim var. Şu anda boğazım çok kötü. Güzel, orada bir galibiyet aldık. Burada da galibiyetlerimize devam ediyoruz. Hemen şöyle yapalım. <clears throat> Bu videoyu bu arada biraz kısa tutacağım. Çünkü boğazım çok kötü ağrımaya başladı. Siz de videosuz bırakmamak için çekiyorum. Normalde bugün çekmeyecektim video.
Hemen şuraya bir ordumuzu çıkartalım. Güzel. Burada bir başarı. Burada da başarımız var. Güzel. Her yeri aldık abi neredeyse. Çok iyi gidiyoruz. Şu Argino'ya da bir çıkarma yapalım. Yanlış okumuş olabilirim. Özür dilerim. Güzel. Burada da galibiyet. Güzel. Bayağı iyi gidiyoruz ya. Evet, Yunanistan neredeyse bitti arkadaşlar. Yunanistan diye bir yer kalmadı. Şöyle bakıyoruz. Yani orada da çıkarmamız başarılı. Burada da çıkarmamız başarılı. Daha doğrusu atamız başarılı. Burada da atamız başarılı ve Yunanistan'ı %100'lük bir savaş skoruyla yenmiş bulunmaktayız. Şimdi barış imzalayacağız birazdan ama ben barışla bütün topraklarını alabiliyor muyum? Güzel, alabiliyorum. Güzel. Yunanistan devleti diye bir yer kalmamış bulunmakta arkadaşlar. Bütün topraklarını Türkiye devletine geçirmiş bulunmaktayız. Bu gerçekten çok güzel oldu. İkinci Yunanistan Harbi'nde Yunanistan'ı bitirmiş bulunmaktayız. Tamam, daha da fazla şey yapmaya gerek yok. Şimdiki hedef arkadaşlar ya Balkanlara gitmek olacak ya da Yunanistan diyorum. Ben bu İtalyan Yunanistan nedense videolarda çok karıştırıyorum. İtalya devletini arkadaşlar toprağımızdan atmak olacak. Ama benim hedefim Balkanlarda birazcık söz sahibi olmak diyeceğim de burada da işte Yugoslavya var. Onlar da çok güçlüler. Hemen şimdi bunları bir Ankara'da toplayalım arkadaşlar. Şöyle Ankara'ya bir çekelim ordularımızı. Bu arada bayağı daha az ordumuz kalmış ya. Yani kaç? 30 bin küsürlü ordu, 30 küsür bin orduyla dalmıştık ama gerçekten az bir ordusu kaldı. Bu arada evet, kaç hanedan da barışmış sanırım Azerbaycan'dan. Yani Azerbaycan'la barışmışlar ama o Afganistan'ı alıyorlar. Kaçan hanedanı alıyor vallahi, güzel olmuş. Çünkü müttefiğimiz olan Kaçan hanedanının alması daha iyi olur bizim için. Evet, gerçekten Kaçan hanedanı içinden geçiyor Afganistan'ın. Şöyle hemen asimilasyonlarımıza devam ettirelim. Şöyle %80 altında kalmasın hiçbir şey. Evet, şimdiki hedef Çerkesya'ya dalmak olacak arkadaşlar. Çerkesya'yı ve Dağıstan'ı da ele geçirmek olacak. Şurada o yüzden Ankara'daki ordularımız gelsin bir hemen. Evet, 22 binlik ordumuz Çerkesya sınırlarına geçecekler. 10 bin 10 bin sınırlarımıza bölüştüreceğiz. Ama bir dakika dur. Çerkesya güzel. Sovyetler Birliği'nin şeyi değilmiş, güzel. Bu arada Sovyetler Birliği de ne olmuş? Bir dakika burada. Ha, Sovyetler Birliği Rusya ile savaşta, doğru. <clears throat> Unuttum onu. O yüzden zaten Çerkesya'yla da zaten vasal olsa bile uğraşmazdı. Şöyle hemen 10.000 10.000 bölüştürelim. Burada da asker çıkartalım hemen. Buradan da asker çıksın. Güzel. Evet arkadaşlar, sınırlara dizdim. Şimdi Çerkesya'da savaşımızı ilan ediyoruz. Hemen şöyle başkentlerine bir 5000'lik orduyla girelim. Şöyle 11.000'lik orduyla da girelim oraya hemen. Güzel. Bu savaş kolay olacak gibi gözüküyor. Yani güzel. Ele geçirdik başkentlerini. Ve evet, tek turda Çerkesya'nın bütün her yerini almış bulunmaktayız. Hemen Çerkesya'da barışımızı imzalayalım. Şöyle bütün topraklarını alalım. Güzel.
Barışımızı da kabul ettiler. Asimilasyon işlemlerini daha nedense başlatmamızı istemiyor oyun. Şimdi şöyle 5000 ordu buraya, 5000 ordu buraya, 5000 ordu buraya, 4000'lik ordu buraya. Hemen hız kesmeden Dağıstan'da savaşımızı ilan edeceğiz. Evet, Dağıstan'da Sovyetler Birliği'nin şey değilmiş, güzel. Ya Sovyetler Birliği'nin olsaydı herhalde orada hiçbir şey yapamazdık. Yani ben savaşmazdım onlarla. Hemen şurada güzel. %80 altında kalmadı hiçbir yer. Güzel oldu. Hemen bunlara da savaşımı ilan ediyorum. Dağıstan'da burada bitiriyorum ve Kafkaslar'da sadece Türk hakimiyeti olacak böylece. Şöyle hemen bölelim. 8000 ordu buraya, 7000 ordu buraya. Güzel. Hemen şuraya da ordumuzu gönderelim. İki turda da bütün Kafkasları bitirmiş bulunmaktayız. Yani Dağıstan'da böylece bitti. Kaçar Hanedanı'yla sadece Kafkaslara girmiyor sanırım Kaçar Hanedanı'nın toprakları ama neyse, güzel oldu bu. Gerçekten güzel yerleri fethettik diye düşünüyorum. Şöyle hemen barış müzareketleri. O bu arada 7 değerinde bir toprakları varmış. O gerçekten güzel oldu. Burada sıralamada biz kaçıncıyız? 13.'yüz. Çok da iyi bir yerde değiliz. Ama bütün topraklarımızı ele geçirdiğimizde ve... Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar, Dağıstan'da böylece kabul etti. Orada da şimdi asimilasyon işlemlerimizi başlatacağız. Şimdiki hedef arkadaşlar, ben hedefimi belirledim. Sonraki bölümde yapacağımız bir hedef ama bu. İtalya Krallığı'nı kendi topraklarımıza atıp Trablusgarp, yani eskiden Osmanlı'nın olan Trablusgarp bölgesini ele geçirmek olacak. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.